Selam arkadaşlar, ben Berkant. Arkadaşlar G T A San Andreas oynuyorum. Nasıl yapılacağını şu aşağıdaki videodan görebilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın arabaya bak. Şimdi nasıl alacağız? Koşamıyorum. Şimdi bulanıklığı ben az kapatmak istiyorum ama ilk önce şu pezevenkleri bir öldüreyim. Tamam. Şimdi şuradan Shift Enter yapacağım. Dördüncü sıradaki şeyi sıfır yap enter'layacağım. Buradaki elliyi bin yapacağım. Tamam. Ve bu kadar. Gördüğünüz gibi abi oyun kasıyor diyorsunuz. Olabilir. Oyun kasarsa yapmanız gereken Shift F on iki. Hani ben de hem unutmuştum onun için. Bak. Hani şöyle de oynayabilirsiniz. Ama aradaki farka bak. Baya fark var. Bu düşük sistemler için, bu R T X sistemler içindir arkadaşlar. Hani bilginiz vereyim. En az bin seksen olacak ki ya da bin yetmiş filan anca kurtarır bu mod, haberiniz olsun. Baksanıza. Şöyle binelim tanka. O değil de bu. Ya oğlum bir yürü git ya. Hah. Ulan buraya öylesine sıktım, adam öldü lan. Kanalıma abone olup videomu beğenip bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayalım.